Tariz vardır orada. Bir zaman halife yaratacağında meleklere böyle bir halife yaratmak istiyorum dediğinde melekler yeryüzünde fitne ve fesat çıkaracak, kan dökecek bir varlık mı yaratmak istiyorsun ya Rabbi? Biz sana ibadet ediyoruz ya, seni takdis ve tesbih ediyoruz ya demişti. Belki de onların bu itirazına Allah Celle Celaluhu tariz midir bilemiyoruz. O ulvi meleklere bu güzel kulları gösteriyor ve bir de müjde veriyor. Bunlar bu meclisten ayrıldıkları zaman mağfurun leh olarak ayrılırlar. Hakikaten meclis adabı kitaplarımızda da Müslümanlar bir araya gelir de orada bir ayet, bir hadis, sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a selavat-ı şerife okunmaz, günahlara istiğfar edilmeden kalkılırsa yazık oldu buyuruluyor. Bu cemiyetimizi de belki bu tür sohbetler yazık olmaktan kurtarır inşallah. Türkiye'nin ismen yakından tanıdığı, benim bazı sebeplerden dolayı adını vermediğim bir müellif, Almanya'da bir kongre esnasında başından geçen bir olayı anlatıyor. Yanıma birisi yaklaştı, siz Türk delegesisiniz değil mi dedi. Evet dedim diyor. Adam Türkçe konuşuyor diyor. Kendisini tanıttı diyor. Amerikalı bilmem kim, ben de adını unutmuşum. Sohbeti ilerlettik. Sonuçta bana dedi ki diyor, ben aslında Amerikalıyım ama Almanya'da yaşıyorum. Çünkü ülkemi hiç sevmiyorum. Çünkü ülkemden de idarecilerimden de nefret ediyorum. Neden dedim? Biz bir zaman Türkiye'ye barış gönüllüler olarak gelmiştik. Güya gönüllü olarak okullarda İngilizce öğretecektik. Ama her gittiğimiz yerde Türk milletini birbirine düşürmek için elimizden geleni yapıyoruz. Yer yer Alevi-Sünni kavgaları özellikle de bunu çıkartmaya çalışıyor. Çünkü o tür güçlü insanlar, zayıf insanları, hele de Müslümanları sürekli parçalayıp yönetebilmek için aralarındaki eğer hakikaten dili bilseler de olmaması lazım gelen ihtilafları çıkarır, sürekli bunları kaşırır ve birbirlerinden ayırır, uzaklaştırırlar. Biz de bize kurban keser, yedirir, içirir insanlar, teşekkür edecek yerde onları hep birbirlerine düşürür. Sonra Sivas ve Maraş olayları çıktı. Bunda bizim çok büyük katkımız vardı. Yanan evlerin arasında ölmüş sabi çocukları gördüğüm zaman aklım başıma geldi. Ne kadar korkunç bir şey yaptığımın farkına vardım. Bıraktım bu vazifeyi ve ülkeme gittim ama evlenemedim.
Gözümün önünde hep ölen çocuklar vardı ve ben sanki evlenir de çocuğum olursa onun acısını Allah benim evladımda çıkarır etkisiyle çocuk sahibi olamadım. Ve sonra ülkemi de terk ettim, Almanya'da yaşıyorum dedi. Bu olay bizi asırlar öncesinde asr-ı saadete götürüyor. Gerçekten ben bunu okuyunca birden gözümün önünde Medine'deki bir olay aklıma geliyor. Ashab-ı kiram Cenab-ı Allah'ın ayet-i kerimede ifade buyurduğu gibi dağlar altın olsa da harcansaydı kalpleri telif edilemeyecek, ülfet edilemeyecek, birbirlerini sevemeyecek insanları Cenab-ı Allah İslam nimetiyle kardeş yapmıştı. Evs ve Hazreç bu ashablarıyla birbirlerini boğazlamışlardı yüzyıllardır. Mekkeliler de öyleydi. Ama Müslümanlar orada Evsli, Hazreçli, Muhacir, Ensar, kardeş kardeş oturuyor, tatlı tatlı sohbet ediyorlardı. Oradan geçen bir Yahudinin bilgini bu manzarayı görünce içi kan ağladı. Hemen kendi adamlarının arasında varınca güvendiği birkaç tane zeki delikanlıları çağırdı ve gidin Müslümanların arasına bu birliği parçalayın. Daha evvel yapmış oldukları harplerde birbirlerini kırdıklarını anlatan şiirler ezberinizde. Bunları okuyun. Birbirlerine karşı tahrik edin. Müslümanların bu birlik ve beraberliklerini bozun. Medineli Yahudiler Arapça konuşurdu. Tabi kılık kıyafet de farklı değildi. Siviştiler Müslümanların arasına. Lafın bir yerinden girerek bir zamanlar Evsler Hazretleri böyle mağlup etmişlerdi, şöyle kesmişlerdi. Anlatan şiirler okumaya başladılar. Hazreçlerin damarı tuttu. Biz de sizi şöyle kesmiştik diye o tür şiirler okumaya başladılar. İş iyice alevlendi. Demin tatlı tatlı sohbet eden Müslümanlar şimdi birbirlerine karşı öfkeyle bakıyorlardı. İş o raddeye vardı ki Halep oradaysa arşın burada. Hadi lan bugün de size haddinizi bildiririz. Dur kılıcımı alayım da geleyim. Sizi Harre denilen mevkide bekliyoruz. Müslümanlar evlerine gidip kılıçlarını aldılar ve Medine'nin dışındaki bir taşlık olan Harre mevkiinde buluştular. Birbirlerini orada boğazlayacaklar. Olayı sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a haber verdiler. O da koştu. Ve Müslümanlara aranızda ben olduğum halde hala asabiyet davası ha dedi. O zaman büyülenmiş gibi insanlar ellerinden kılıç düştü ve gözyaşlarıyla birbirlerine sarıldılar.
Ali İmran suresinde şu ayetlerin sebebi nüzulü olarak tefsir kitaplarında bu olay anlatılır. وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. وَاعْتَصِمُوا sıkı sıkı sarılın. Bihablillah, Allah'ın ipine. Sizi uçurumlardan, karanlıklardan kurtarmak için sarkıttığı Kur'an'ına, Kur'an'ın inancıyla, ibadetiyle, hukukuyla, ahlakıyla anlattığı dini mübini İslam'a sıkı sıkı sarılın. Cemiyan, hem de toptan. Çünkü bu din ferden yaşanmaz. Bir insan evine girse, bir mağaraya çekilse belki bir miktar İslamiyet'i yaşayabilir ama toplum Allah'a teslim olmadıkça orada İslamiyet'i o evine çekilen ya da mağarada yaşayan insan bile hakkıyla yaşayamaz. Toplumun tamamı Allah'a teslim olacak. Bunun yüzden Allah Celle Celaluhu cemi'an diyor. Ve la teferraku. Tefrikaya düşmeyin. Tefrika yani ayrılık. Ayrılığın kaynağı Kur'an'dan uzaklaşmaktır. Ayrılığın kaynağı İslam orada dururken onun inancıyla, ibadetiyle, hukukuyla, ahlakıyla ana kaynağı Kur'an ve sünnet orada dururken insanların başka başka inanç, başka başka düşünce, başka başka ilke ve ideoloji, başka başka sistemlere, başka başka yaşama biçimlerine veya felsefi düşüncelere gitmesidir. Buna inanan insanların çokluğu önemli değil. Azlık ve çokluk hiç önemli değil. Önemli olan doğrudur, haktır. Hakka müntesip olan insanlar az olabilir ama onlar birlik içerisindedirler. Batıla inanmış ki batıl çok çeşitlidir. Sayıları kalabalık olabilir, hiç önemli değil. Onlar tefrika içerisindedir. Allah Celle Celaluhu bizi sıkı sıkı işte böylece Kur'an'a, Kur'an'ın bize arz ettiği İslam'a sarılmamızı, tefrikaya düşmememizi emrediyor. İnsanları tefrikaya düşüren en büyük bela ırkçılıktır. Asabiyet, kavmiyet. Bu insanlara neler getirdi biliyorsunuz. Osmanlı gibi bir mübarek devleti parça parça eden aslında nasyonalizm. Yani bizim kavmiyet dediğimiz eskilerde, şimdilerde de işte ırkçılık dediğimiz illet idi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu illete çok dikkat çekmiştir. Konumuz bu olmadığı için işaret edip geçelim. Fakat burada damarları coşturan bir mesele var. Bugün de ülkemizde en büyük şeyi ırkçılıktan çekiyoruz.
Irkçılık eskiden kavimlerin üzerine dayalı yapılırdı. Ama insanların efkarı geliştikçe ırkçılık farklılık arz etmeye başladı. Şimdi düşüncelerde ırkçılık var. Meşreplerde ırkçılık var. İdeolojilerde ırkçılık var. Aynı davaya inanan insanlar sanki aynı ırktanmış gibi birbirlerine destek veriyor. Karşılarında hak da olsa çiğneyip geçiyorlar. Asabiyetin, ırkçılığın bin bir çeşit veçesi var. Hepsinden de sakınmamız lazım.